Evet kardeşim, dünyanın en salak, affedersiniz, en salak insanı kimdir? Dünyanın en salak insanı ateist veyahut da Müslüman değildir. Yani reddeden veyahut da inanmış insanlar değildir. Bunlar iyi ve kötü bir düşünce sahibidir. Kardeşim ben oturdum, inanmıyorum. Bu düzenin bir yaratıcı olduğuna, sahibi olduğuna inanmıyorum. Saygı duyarız. Öteki de oturmuş düşünmüş. Ya iyisi kötüsü deliller, şunlar bunlar, peygamberler, ben bir yaratıcının olduğuna inanıyorum diyenler. Bunların ikisine de saygı duyarız. Ama dünyanın en salak insanı bir şeye takılmış ve Allah'a küsen, yani Allah'ı boşlayan insandır. Allah, düşünün bir deprem olsa haşa, şu anda sekiz milyar insan ölse, tek o salak insan kalsa, Allah'ı boşlayan insan kalsa, Allah bütün hayvanatıyla, tabiatıyla o insana hizmetine devam ediyor. Bu kadar değerli ama bu adam, bu salak insan, bu Allah'ı boşlayan insan bir şeye takılıyor. Neymiş de? Müslümanlar, hacılar, hocalar faiz yiyor, yalan söylüyor, bilmem ne. O öyle yapıyorsa ben Müslüman değilim. Ya senin dinin zaten kişiye göre yargılıyorsan o Müslümanlık değil. Sen Allah'a inanacaksın. Ne demiş Yusuf İslam? Ben Kur'an'ı okudum, Müslüman oldum. Mısır'a gidip de Müslümanların halini görseydim Müslüman olmazdım diyor. Kimisi Müslümana takılıyor. Kimisi bir izime takılıyor. Komünistlik, sosyalistlik Allah'a boşluyor. Kimisi sahte şeyhe, kimisi fakirliğe takılıyor. Kimisi de ateistler gibi Allah neden merhametsiz, kız çocuğuna neden yardım etmiyor diyor, Allah'a küsüyor. Herkes bir şekilde Allah'a küsüyor. Aslında kendine küsüyor. Kendinin sonsuz alemde cennetle, cemalullah'la, Allah'ın zatıyla müşerref olması gerekirken boşlayarak, küserek Allah'ın merhametine kalıyor. Eğer azıcık da inkar varsa sonsuz cehennemle muhatap olmaya kalıyor. Küsme Allah'ın kardeşine. Sana ne Müslümanlardan, sana ne merhametten, azaptan. Sen Allah'a bağlan. Bütün insanlar bozulsa da sen bozulma. Çünkü mezara tek gireceksin. Sen tek Allah'la muhatap ol.